Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün birlikte Google'ın özelliklerini göstereceğim. Birinci özelliğimiz çok çılgın bir özellik. Google'a yazıyorsunuz ki işte do a barrel roll yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birden bir ekran dönüyor. Nedeni arkadaşlar Google her şeyi fazla mı? Ama bu Google'ın yaptığı sadece küçük bir espri. Ben bir daha bunu yapmak istiyorum. Yazdım. Ekran dönüyor, dönüyor, kanal falan döndü daha demin. Evet arkadaşlar böyle e, komik bir dönüyor. Şimdi arkadaşlar isterseniz ikincisine geçiş yapalım. İkincisine geldiğimizde bu sefer Google yazıyoruz ki Gravity. Tabii ki de YouTube yazmanın farklı, ay Google yazmanın arkadaşlar farklı anlayacak biraz. Daha deminki o aksaklık sonucu özür dilerim, yanlış yazdığım için Google Gravity yazıyoruz. En üstte çıkan şey. Arkadaşlar bu normal Google'a değil. Bakın Google yok oldu arkadaşlar. Şöyle bakın sallayabiliyorum, çok saçma. Google'ın eski halini böyle oynuyoruz. Vuruyorum bu anda vuruyorum. Sonra yazı yazmayı ne yazı yazarak da arkadaşlar halledebiliyoruz. Örneğin yazdım. Yazıyorum, şey yapıyorum. Bu özellik çok güzel. Bir de bunları basabiliyoruz. Kendi şanslı hissediyorum falan var. Go search var. Hadi arasana Google'ı böyle sileyim falan. Arkadaşlar bu özellikle ikinci özelliğimizdi. Şimdi üçüncü özelliğimize geçelim. Arkadaşlar Google trollemeyi çok seviyor. Bu sefer de Google'a şey askev yazdığımızda gördüğünüz gibi sarmak anlamına geliyor. Ve Google yine bizi trolledi. Gördüğünüz gibi ekran yamuk duruyor. Bakın.
Askew. Sarkmak.
Sarkmak. Demek ki arkadaşlar Google'da sarkıyor şu an. Ciddi arkadaşlar bayağı bir yamuk. Şu Google yazısından anlayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar isterseniz ikincisine geçelim. Pardon lan ne ikincisi? Dördüncü. Arkadaşlar bu sefer de Google'a dördüncü yazacağımız şey yüz. yüz. Ama birazcık da Google'ın trollemesine kalmak için Google yüz. Böyle özellikleri var. Bir saniye lan yanlış yaptık. Tamam arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Bu seferki Google'ın kendi bir özelliğiymiş. Bu sefer Google'da girdiğimizde yüz yazıyoruz ve kimin yüzünü istiyorum? Kendi yüzünü istiyorum. Krafting altı mi? Evet. Evet arkadaşlar. Adres kişiler geliyor. Onun yüz. Adriana Lima.
Bakın lama yazdım, çaktım. Ciddi çıkıyor. Arkadaşlar şimdi ben beşincisine geçmeyi çok istiyorum. Arkadaşlar eğer bilgisayarınız fazla kasıyorsa ve oyun indirecek kadar kapasiteniz yoksa, yani benimkinde var birazcık en azından. Yoksa arkadaşlar yapmanız tek gereken şey Google'a Atari Breakout yazmanız. Çünkü bazen de oyunu kasıyor. Sonra arkadaşlar görsel biliyorsunuz. Böyle bir Atari oyunu var arkadaşlar. Bir bastım ve oyuna, oyun açıldı. Yani ben bunu beklemiyorum. Mouse'la oynanıyor arkadaşlar. İşte bayağı Atari arkadaşlar. Hem resimleri görürken hem de oynuyoruz. Yani Google'ın Google'ın değil, Google'ın trollenmesi çok var. Google bir de skorun butonu yok. Ses kapama özelliği de var. Bakın artık ses gelmiyor. Oyunu durdurabiliyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi skor paylaşımı, yani Google bayağı yutmuş şey. Ve diğerine geçeyim isterseniz arkadaşlar. Arkadaşlar hiç eski Google'ı merak ettiniz mi? Ya da bilmiyorsanız öğrenmek için Google'a Metaplex Google yazıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar Metaplex Google çıkıyor ve bakın eski Google arkadaşlar böyle bir resim vardı ve böyle bir gifi vardı. Böyle yazıyorduk hani kendi şanslı istiyorum butonu falan çok garip. Bakın çok ilginç şey yani bayağı eskisini değişti. Örneğin mal yazsam çıkar mı? Ama tabii ki de şu an o kaldırıldığı için yok o özellik. Şimdi arkadaşlar isterseniz diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdiki özelliğimiz ise Google'da çok işinize yarayacak bir özellik. Buraya yazıyorsunuz ki arkadaşlar, örneğin bir YouTube kanalı açacaksınız. Ama hani örneğin ben burada kendi kanalımı arayayım. Crafting alt çizgi mehmet. Aradığımda görsellerde benim dışında da saçma şeyler çıkıyor. Bunları arkadaşlar görmek istemiyorsanız örneğin ben kendi kanalımın ismini yazıyorum burada. Craft alttan boşluk mehmet yazdık ama en başına da yıldız koyacağız. Arkadaşlar yıldız işareti e, bildiğiniz gibi klavyede olan bir soru işareti bir yer var. Oraya bastığımızda yıldızı koyuyoruz ve arıyoruz.
Benim şekerimi versene.
Google'a bakın.
Yarım saat
Dünkü videoyu falan da gösteriyor. Bakın arkadaşlar yeri de böyle çıkıyor.
Ya bir baksana.
Örneğin ben buraya ne yazayım? Ee, ben buraya arkadaşlar istiyorum ki kendi face'imi bulmayı çok istiyorum. Kaybettim.
Bastım. Böyle değil lan. Şimdi mehmet özel profilleri falan diyor. Basıyorsunuz. Böyle çıkabiliyor yani. Böyle girişte falan gösteriyor. Bu da e, Google'un başka bir özelliği. İsterseniz biz diğer özelliklere gidiyoruz. Arkadaşlar bir de doların ne kadar tuttuğunu görebiliyorsunuz Google'dan. Örneğin ben şimdi altın fiyatı yazdım. Gördüğünüz gibi altının gramı yüz elli bir virgül kırk bir, yani yüzde altmış dört diyor. Yani burada her şeyi böyle öğrenebiliyorsunuz. Google yine bize yaptığı bir kolaylık sunuyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Google'un kendi hesap makinesi var. Örneğin buraya yüz artı yüz yazıyorsunuz, çıkıyor. Ama arkadaşlar çarp, e, çarpma yazacaksanız buraya tabii ki de çarpı koymayacaksınız. Çünkü o harf olarak geçiyor. Bizim buraya yazmamız gereken ise daha demin dediğim soru işareti düğmesinin hiçbir basmam basıyoruz ve çarpı yerine geçiyor ve bin. Bölme işleminde ise bu sefer arkadaşlar slash'i kullanıyoruz. Yani slash'i. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz yüze böldüm, bir çıktı. Bu da Google'ın çok özel güzel bir tane özelliği arkadaşlar.
Üzerinde bir yanlış görürsen söyle Özlem teyze benim
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Ve abone butonuna bastığınızda çıkan çan simgesine basarsanız da bütün bildirimleri açarsınız. Örneğin şimdi bir örnek göstereyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir tane hesabım vardı. Onu açtım. Abone olduğunuzda şöyle bir çıkayım. Bir daha gideyim. Abone ol. Buradan arkadaşlar çan simgesine basıyorum. Ve buradaki kanalla ilgili bütün bildirimleri bana gönder. Ve ona basıyoruz. Kaydediyoruz. Ee, bir de arkadaşlar videolarda bu işler daha böyle karmaşık. Ee, abonelikten ben bir daha çıkayım. Niye kendime çıkıyorsam artık. Abone ol diyorum. Ve arkadaşlar yine aynı şekilde buradan çıkıyor. Ve ayarlarını da yönetebiliyorum. Her neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Like yorum atmayı unutmayın. Ee, abone butonuna basarsanız çok sevinirim ve bay bay.